Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte MythicForge açılımı yapacağız, bakalım şanslı mıyım? Oh oh oh, beleş ucu baldan tatlıdır, ver bakayım şunları arkadaşlar. Beleş uculeri nasıl aldığımı göstermemi isterseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım o zaman, girdik alamete gidiyoruz kıyamete. Diyerekten umarım orospu çocuğu oyun bir şeyler verir amına koyayım, ne olur ver hadi bakalım. Aha yarrağı yedik, bir şey çıkmayacak gibi, hadi bir daha deneyelim, çık lütfen amına koyayım. Bokta çıkabilir, güvenemiyorum da. Aha verdi lan. Lan bir daha verdi ya, inanamıyorum amına koyayım. Hayatımdaki tüm şansımı kullandım amına koyayım. Sen set ver, ben de gotümü vereceğim, hadi ver ne olur soktuğumun oyunu. Vermezsen seni Boğaz Köprüsü'nün ortasında sikeceğim, hem Asya izleyecek hem Avrupa soktuğumun oyunu. Bari şunu alalım amına koyayım. Ver artık yeter. Hadi bakalım. Versin artık. Kurtulalım gidelim be kardeşlik. Vermedi soktuğum oyunu, yeter artık. Hadi bir daha bakalım. İzliyoruz. Lan oha çanta verdi ya lan. Set güzel olur ama. Aha bir daha parça verdi ya lan amına koyayım. Bir daha ucu aldım, para bitti amına koyayım, bizi bitirdin be oyun. O zaman devam. Bu ne be, yeter artık, yeter yeter. Hadi bir daha deniyorum. Bir şey çıksın artık gerçekten. Senin gibi oyunu çıkaran firmanın binasını yapan ustaları doğuran insanların babasını sikeyim amına koyduğumun oyunu niye vermiyor? Aha küfürü yiyince verdi pezevenk. Hadi bir daha. Verecek mi acaba, umarım verir. Vermedi bu ne ya, hadi bir daha. Ya bu ne oyun, çıldıracağım artık, bu ne? Bir daha ucu aldım, para bitti la, hadi tekli açalım. La ne oha tekli de çıktı ya lan, bu ne oha akrep çıktı amına, tüm şansımı kullandım amına koyayım. Hadi bir daha deneyelim bakalım, daha bir şey çıkacak mı acaba? Çıkmadı amına koyayım ah be. Hadi bir daha deneyelim. Aha verdi la, güzel güzel. Arkadaşlar toplamda 7 tane parçamız oldu. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın, bay bay.